Cihan Sultanı Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzurundayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgülerine mazhar olmuş. Orayı fetheden komutan ne güzel komutan, orayı fetheden asker ne güzel asker diyen Sultanımız Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'un fethinin nasip olduğu, Allah dostlarıyla istişare edip onlarca Allah dostunun tedrisatından geçen Molla Gürani, Molla Hüsrev, Akşemseddin Hazretleri, Ebu'l Vefa Hazretleri gibi birçok Allah dostunun manevi terbiyesinden geçen ve en önemlisi o Ayasofya'mızın açılışında dahi Allahu Ekber dediğinde diyor hiçbir zaman Kabe-i Muazzama karşıma gelmeden namaza dahi durmadım diyen Fatih Sultan Mehmet Han. yirmili yaşlarda bu güzelliklere mazhar olan bir cihan padişahı, yedi dil bilen bir padişah, matematiği, geometrisi, İstanbul fethedilirken o topların çizimlerini dahi kendisi yapan bir padişah. İşte bir Müslümanın nasıl olması gerektiğini anlatan en mühim insanlardan biri. Bir Müslümanın hem ilmi yönden, hem zahiri yönden, hem batıni yönden, hem ibadet yönünden. Ayasofya'da namaz kıldırma pozisyonu alındığında Akşemseddin Hazretleri orada. Efendim buyurun siz kıldırın dediler Akşemseddin Hazretlerine. Dedi ki, kim dedi ikindi namazının ilk dört rekatlık sünnetini bu zamana kadar hiç kaçırmadıysa geçsin o imam olsun. Bütün cemaat birbirine baktı ve öne sadece bir kişi adım attı. O adım atan kişi işte Fatih Sultan Mehmet Han'dı. İkindi namazının ilk sünnetini dahi bir defa bile kaçırmayan öne çıksın dendiğinde. Allahu Ekber dedi, durdu. Bir daha Allahu Ekber dedi, durdu. Üçüncü defa Allahu Ekber deyip namazı kıldırdı. Hayretler içerisindeler ama Akşemseddin Hazretlerine malum tabii ki. Anlat dedi insanlara, duysunlar. Ve o sırada bunun batıni sebebi. Efendim dedi, Allahu Ekber dedim. Kabe-i Muazzama karşıma gelmedi. Ben ne, ne zaman namaza dursam Allahu Ekber desem Kabe-i Muazzama karşıma gelmeden namaz kılmadım. İkinci Allahu Ekber deyince yine gelmeyince dedim ki Ya Rabbi tacımı, tahtımı, her şeyimi benden al. Yeter ki Kabe-i Muazzama'nı görmeden namaza durmamı nasip eyleme Ya Rabbi dedim. Üçüncü Allahu Ekber dediğimde geldi. Ama bunun zahiri sonucu ve sebebi neydi? Bunun zahiri sebebi de Hızır Aleyhisselam Ayasofya'nın yönü kıbleye çevrili değildi diyor. Orada bir direk, o direğe mübarek Hızır Aleyhisselam parmağını koydu ve tüm Ayasofya'yı diyor kıbleye çevirdiğinde aslında üçüncü o Allahu Ekber'in karşılığında Kabe-i Muazzama Fatih Sultan Mehmet Han'ın karşısına gelmişti. İşte o mübarek de burada defnedildi.